Kokoreç aslında Avrupa Birliği yolculuğumuzda çok tartıştığımız yemeklerimizden biriydi ama geleneksel yemeğimiz elbette. İşte bu nedenle şimdi özel bir yere gidiyoruz.
Merhaba İşkolik izleyicileri, sektörler arası Türkiye yolculuğumuz tüm hızıyla devam ediyor. Biz de sizler için sektörlerimizi mercek altına alıyoruz. Bugün sizlere Aydın Nazilli'den özel bir noktadan Park Kokoreç'teyiz. Yanımızda ise firmamızın sahipleri Beyefendi Kazım Çantal ve Beyefendi Ali Çantal bulunmakta. Bakalım kendileri bize ne gibi değerli bilgiler aktaracaklar. Kazım Bey merhaba.
Merhaba, hoş geldiniz.
Merhaba.
Sağ olun, nasılsınız?
Allah'a şükür, iyi, size sormalı.
Sağ olun, çok teşekkür ederiz. Ali Bey siz nasılsınız?
Merhaba, sağ olun. İyiyiz Allah'a şükür. Size sormalı.
Çok sağ olun. Bizi öncelikle burada konuk ettiğiniz için sağ olun.
Sağ olun. Hoş geldiniz.
Biz size teşekkür ediyoruz.
Siz geldiniz.
Şimdi Park Kokoreç'in hizmetlerinden bahsedeceğiz. Ama ben önce size ekranları başındaki değerli izleyicilerimize tanıtmak adına bir sormak istiyorum. Kazım Çantal kimdir?
Evet. Kazım Çantal, 1953-52 doğumlu. Denizli Acıpayam nüfusu kayıtlı.
Evet.
Baba mesleğinden mesleği olarak devam ettik. Önce kasaplık, kebapçılık, sonra bağırsak üzerine. O zamanlar kokoreç olayları yoktu eskiden.
Evet.
Sonradan odal, katgüt ve sosis ayarında olan işlenip Avrupa'ya gidiyordu. Ama sonradan 80'lerden sonra bu sektör belli başlı yükseldi yani.
Türkiye'de yavaş yavaş bir ivme kazandı.
Ondan sonra tamamen kokoreçe döndük.
Evet.
80'den beri, 1980'den beri Nazilli'de.
Nazilli'de ikametgah ediyorsunuz.
İki tane bir yukarıda şubemiz var, dükkanımız var, bir de yeni sanayide yeni açmış bulunduğumuz bu şu andaki mekanımız.
Şu anda içinde bulunmuş olduğumuz yerdeyiz.
Evet.
Peki, gayet güzel.
Mesleğimiz bu.
Peki Ali Bey, şimdi iki şube anladığım kadarıyla.
Evet, iki şubemiz var.
Siz de üçüncü kuşaksınız bu sektörde.
Biz üçüncü kuşak oluyoruz, evet.
<laughs> Gayet güzel.
Dededen, babadan üçüncü kuşak oluyoruz.
Evet, şimdi babanız dedi zaten kokoreç 80'li yıllardan itibaren Türkiye'de bir ivme yakaladı ama kokoreç aslında güzel, farklı bir lezzet.
Evet.
İnsanların aradığı bir şey.
Doğru.
Bunu biraz anlatalım. Nasıl kazandırdınız buraya?
Biz bu 81 yılında burada bu devamlı iş yaptık. Babamgiller buraya iş nedeniyle geldi. Nazilli Belediyesi'nin mezbasını, işletmesini, bağırsak işletmesini aldılar. Yıllardan beri bu işi yapıyorlardı. Bu işi seyyar olarak başladı babamgiller.
Evet.
Ben de okul zamanlarında boşluklarda tabii geliyordum.
Yardım ediyordunuz kendilerine.
Yardım ediyorduk yaz tatillerinde. Bu iş gelişerek okul olmadı. Devam ettiremedik. Baba mesleğimize devam ettik. Dede mesleğimize devam ettik yani.
Evet. Evet. Gayet güzel. Şimdi kokoreç dediğim gibi farklı ama şimdi önce bir merkezde yeriniz var şu anda.
Evet, evet.
Lokasyon olarak Nazilli'de.
Belediyenin olduğu yerde.
Evet.
Peki şimdi sanayideyiz. Buraya neden açtık?
Ya burası esnaflarımızın çok istekten dolayı yani yoğun istek vardı. Ne diyeyim size?
Yani bir talep vardı size anladığım kadarıyla.
Talep vardı yani burada. Evet. Bu talebi karşılamak amacıyla biz burada burası bizim kendi yerimiz, işletmemiz.
Evet.
Burası depoydu bizim.
Depo olarak kullanıyorduk. Bu böyle bir istek talep olunca buraya işletme çevirmecik karar aldık.
Güzel de yapmışsınız, iyi yapmışsınız. Sonuçta buradaki sanayi esnafı klasik yemek olaylarının evet
Sağ olun, sağ olun. Ya çarşıda park sorunu var mesela. Oraya gidip vatandaş yiyemiyor ama burada o isteği karşılamak amaçlı o yönden daha güzel oldu tabii.
daha iyi oldu. Memnunsunuz.
Tabii tabii.
Peki, gayet güzel. Şimdi gıda işi yapıyorsunuz.
Evet.
Nelere dikkat edersiniz? Ürünlerin hazırlanış aşamasından biraz bahsedelim.
Ya tabii en ilk öncelikle hijyene çok önem veriyoruz. Mezbadan, ürünlerimizi mezbadan alıyoruz.
Evet.
Takım halinde geliyor. Kumbar ve bağırsak şeklinde. Bu imalatı bunları yapıyoruz. Bu şekilde babam ve ben kendimiz sarıyoruz imalatımızı.
Yani siz kendiniz hazırlıyorsunuz.
Kendi tabii temizlenmiş şekilde geliyor mezbadan.
Biz tekrar elden geçiriyoruz.
Biz tekrar elden geçirip tekrar kendimiz sarıyoruz.
Gayet güzel.
Yıllardan beri bu işi yapıyor. Amcalarım, babam, dedem hepimiz bu işi yaptığımız için yani şu ana kadar 81'den beri sorunsuz bir şekilde bu hizmeti devam ettiriyoruz yani.
Ya şimdi uzun bir süreçten bahsediyoruz.
Evet.
Yani yarım asırı da aslında devirmişsiniz. Dededen, yani sizin babanızdan başlayan bu hikayede dile kolay ayaktasınız.
Evet, evet. 52 sene falan.
İnsanlar sizi tercih ediyorlar.
Tabii, tabii.
Çünkü sektörde de yalnız değilsiniz anladığım kadarıyla.
Değil, değil.
Meslektaşlarınız var.
Çok yapan çok
Çok çok.
Evet, bu anlamda da siz biraz daha ön plana çıkıyorsunuz.
Ya şu anda şöyle söyleyeyim, hani bu işi imalat şeklinde kendi dededen gelmiş, yani çekirdekten gelmiş şekilde toplasanız 2-3 kişiyiz Nazilli'de.
Evet, evet.
Geri kalan hepsi hazırdan alma şeysi, hazır alma.
alıyorlar onlar.
Peki kapasiteden bahsedelim biraz. Kaç tane sarıp kaç tane tüketebiliyoruz günde
Vallahi günlük ortalamayı
Valla aylık şu anda 1000-1500 arası
ortalama?
kuzu kullanıyoruz.
kuzu işliyoruz.
Evet.
Aylık 50-60 arası dana yapıyoruz. Ha, bu danayı da tabii ki sadece saçta. İsteğe göre yani.
Ekmek saçta
İsteğe göre, talebe göre.
Kuzuyu saça atmıyoruz. Şişten istediler. Şişte ve saçta olarak iki şekilde veriyoruz.
Evet.
Saçtaki mutlaka dana oluyor.
Güzel. Şimdi önümüzdeki menüden biraz bahsedelim.
Tabii.
Neler var burada bir anlatalım bir önce.
Yani şu gördüğünüz gibi ilk önce bu kuzu kokoreç. Şu anda bu doğramamış halde. Direkt şişten kesim halde.
Hı hı. Evet.
Şu gördüğünüz doğranmış hali.
Ekmek arasında.
Kokoreçin servis ekmek arasında.
Hı hı.
Artı mezbacı olduğumuz için uykuluk var.
Burada uykuluk var.
Uykuluğumuzu da biz kendi temin edebiliyoruz.
Evet, evet.
Köfte eğer yani kokoreçi istemeyen, sevmeyen grup haline geldiği zaman köftemiz de var.
İstemeyen olabilir.
Köfte de temin edebiliyoruz yani.
Köftemiz de var. Evet, bir de turşularımız var. Biraz bunlardan bahsedelim.
Evet, turşuları kendimiz, evet, kendi imalat ediyoruz.
Siz hazırlıyorsunuz herhalde.
Ustamız var, beraber birlikte yapıyoruz.
Hı hı.
Turşu, biber turşumuz yazdan yeşil halde alıp kendimize şekilde yıkayıp, temizleyip tekrar şey yapıyoruz, paketliyoruz ve bu şekilde yapıyoruz kendimiz.
Bidonlara basıyorsunuz değil mi?
Bidonları, 10 kilo bidonları basıyoruz.
Evet.
Mesela geçen seneki kapasitede 500 bidon yaptık.
Ciddi bir rakam aslında yani.
Evet.
Bu tüketiliyor sonuçta yani.
500 bidon. Tabii tabii. Ya bir de bu şu anda bu bizim ikramımız yani.
İkram bu. Gelen konuklara.
Müşteriye karşı ikramımız tabii.
Evet. Bir de özel.
Özel olarak bu kendimiz bunu turşu, lahana ve salatalık olarak karışık yapıyoruz.
Evet.
havuç,
Bunları kendimiz yapıyoruz. Bunu şu anda bu mekanda yeni olduğu için bunları ücretsiz veriyoruz. Ama yukarı mekanımızda ücret tabidir.
Gayet güzel olsun. Gelen konuklarınıza bir ikramlardı.
Tabii tabii.
ayran,
Şimdi ayranımız var.
Ayranımız var, şalgamımız var. Bunlar tabii.
Şalgam var.
Şalgamımız tabii kendimiz yapıyoruz. Turşu suyumuz, kendi imalatımız, özellikle ondan bahsedeyim. Turşu suyu bu dediğim gibi 80 yılından beri turşucu bir amcamızın sayesinde, Rıdvan amcamın sayesinde rahmet oldu.
Evet.
Allah rahmet eylesin. Onun sayesinde turşuyu öğrenip suyunu geliştirdik.
Evet. Bu da talep görüyor herhalde anladığım kadarıyla.
Turşu tabii çok talep görüyor. Çok talep görüyor.
Bir de burada yine,
Günlük 20 kilonun üstünde falan turşu satıyoruz.
evet, bir de yine bu karışık bardaktaki sunumu bu da.
Karışık salatanı bardakta sunumumuz, evet.
Evet, gayet güzel.
Sağ olun.
Peki geldiğiniz noktadan memnunsunuz anladığım kadarıyla.
Çok çok memnunuz şu anda.
Hedeflere ulaştık mı? Planlarınızda neler var?
Hedefleri yukarı dükkanım benim çok, yani mekan olarak küçük.
Evet.
Ama kendi gönlümüz zengin tabii ki.
Evet. Daha butik bir yer orası zaten.
Oraya büyük, büyük, evet, bu tip salaş bir yer orası. Ve müşterimiz de onu çok seviyor. Biz de olayı daha ileride büyütmek icabında şöyle mekan büyütmek amacıyla büyütüp daha çok imkan ve hizmet vermek istiyoruz.
Evet, anladım. Evet. Peki şimdi konuklarınız tabi buraya gelip oturup burada bu lezzetleri tatıyorlar ama telefon açtıklarında ne yapıyoruz?
Evet. Tabii. Tabii servislerimiz var. Sabah saat 9'da dükkanımız açılıyor. Gece sabah 3'e kadar hizmet veriyoruz.
Evet.
Gece saat 2'ye kadar servisimiz var.
Yani evlere, iş yerlerine talep nereden gelirse ulaştırabiliyorsunuz.
Evlere, iş yerlerine, her yere. Tabii nereye sonra servis veriyoruz. Veriyoruz tabii.
Gayet güzel. Konuklarınız tabi sadece Nazilli'den değil herhalde.
Yok yok tabii.
Yakın ilçelerden, illerden var mı sizi
Tabii tabii var.
Şehirlerden dahi geliyorlar yani.
tercih edenler? Evet.
Şu an yakın çevre Kuyucak, Buharkent, İstanbul, İzmir müşteri, Denizli'den müşterimiz geliyor.
İstanbul'u, İzmirli, Denizli'den çok geliyorlar ya.
Çok yani.
Gayet güzel. Sizleri biliyorlar, tanıyorlar. Bu lezzetlerinize geliyorlar sonuçta.
Çok sağ olun. Evet tabii tabii.
Peki.
Hatta şube açmalarımızı bile istiyorlar. Biz o kadar talep var.
Öyle mi? Talepler oluyor.
Ama tabii biz yetişemediğimizden dolayı şu an burada yapıyoruz.
Ama belki olur inşallah. O da ilerleyen süreçte neden olmasın?
İnşallah, inşallah. Tabii olabilir.
İnşallah diyelim.
İnşallah.
Size başarılar diliyorum o konuda.
Çok sağ olun.
Peki şimdi buraya tabii güzel bir açılış yaptınız. Buraya herkes geldi, katıldı değil mi?
Sağ olun.
Evet.
Evet evet tabii.
Burada kaç kişi oturup ağırlayabiliyorsunuz sanayide şu anda?
Şu anda burada 60 kişiyi rahat oturtabiliyoruz yani.
Oturup buradan faydalanabiliyor.
60 kişiye servis yapabiliyoruz yani.
Dışarıda da yerimiz var zaten.
Tabii dışarıda yerimiz var.
Var orada havalar ısındı mı dışarı masa atıyoruz.
Gayet güzel. Evet, evet. Peki sizden biraz konuşalım Kazım Bey. Siz bunu hazırlanış aşaması nasıl bir aşamalardan geçiyor? İçerisine neler katıyorsunuz lezzetli olması adına?
Şimdi şöyle ki bunun en önemli yeri temizlik. Temizlik iyi yaparsa, hijyenik olursa ki mezbadan aldığımız gibi hani taptaze geliyor. Geldiği zaman tekrar ben elden geçiriyorum ve sarmaya başlıyorum.
Siz bir daha elden geçiriyorsunuz. Evet.
Ondan sonra poşetleyip dolabı koyuyorum soğuk havaya.
Soğuk havada.
Soğuk hava deposunda tutuyorsunuz.
Evet.
Ondan sonra işte bu pişirme aşamında ondan sonra ekmek arasına kimyon veya nane veya da
Yavaş yavaş.
Kekik, kekik.
acı ne isterlerse kekik ona isteyene göre veriyoruz.
Evet. Yani müşterinin talebine, isteğine göre
Tabii.
Evet.
bunları yapıyorsunuz. Peki günde kaç tane sarıyorsunuz?
Vallahi ben 20 sarıyorum, 30 sarıyorum, 25 sarıyorum. Belli olmuyor ki.
Evet. O anki biraz sizin de tabii işleyişe, temponuza göre değişiklik arz ediyor.
20, tabii. Tabii tabii. Tabii tabii.
Peki toparlayalım. Son olarak ekranları başında bizi izleyen değerli izleyicilerimize bugüne dek Park Kokoreç'in hizmetlerinden faydalanmış, sizleri destekleyen, tercih eden Nazilli halkına bir teşekkür mesajınızla birlikte son sözlerimiz neler olacak? Kazım Bey, önce sizden alalım.
Bütün müşterilerimiz herkese sonsuz teşekkürler.
Teşekkür ediyorsunuz.
<laughs>
Peki Ali Bey, sizden de bir mesaj alalım.
Bizi tercih ettikleri için hepsine teşekkür ederiz.
Herkese teşekkür ediyoruz.
Daha iyi hizmet için onlar için daha çok çalışıyoruz tabii ki.
Evet. Biz buradayız.
Biz buradayız her zaman işte.
Farklı lezzetler arayanlar gelsinler diyelim.
Evet, evet. İnşallah tabii. Buyurun.
Ben de hemen buradan ekranları başındaki değerli izleyicilerimize duyuruyorum. Aydın Nazilli'ye yolu düşenler Türkiye'nin neresinden olursa olsun Park Kokoreç'in lezzetlerine bir baksınlar, sizinle tanısınlar diyelim o
Tabii. Tabii.
Teşekkür ederiz.
zaman.
Çok sağ ol.
Peki ben size başarılar diliyorum.
Bekleriz tabii.
Teşekkür ederiz.
Çok sağ olun.
Sağ ol. Öyle dem sıkalım edelim.
Çok sağ olun. <laughs> Çok sağ olun.
Sağ olun.
Öyle yapalım
Teşekkürler.
Sağ olun.
daha iyi olur.
Bundan sonraki iş hayatınızda başarılar diliyorum.
İnşallah.
Ekibinizle birlikte kemik güzel bir profesyonel kadronuz var.
Sağ olun. Sağ olun.
Ülkemize, Aydın Nazilli'ye kattığınız bu farklı lezzetlerden dolayı sizi kutluyorum.
Sağ ol.
Sağ olun.
Nice yeni çalışmalarda görüşmek dileğiyle.
Teşekkür ederiz. Sağ olun.
Sağ olun.
İnşallah teşekkür ederim.
Evet, İşkolik izleyicileri, yayınımızın başında aktardığım gibi bugün sizlere Aydın Nazilli'den özel bir noktadan Park Kokoreç'ten firma sahiplerimiz beyefendi Kazım Çantal ve Ali Çantal'dan aktaracaklarımız bu kadar diyor. Sözü merkez stüdyolarına aktarıyoruz. Hoşçakalın.